Suya her ay enflasyon oranında zaten otomatik olarak zam yapıyorsunuz.
Bolu'da kullanılan sulara her ay açıklanan enflasyon oranına göre fiyat yenilemesi yapılıyor. Enflasyonun düşmesi veya artması sudaki fiyatın da düşmesine ve artmasına neden oluyor.
Güncelleme diyoruz ona biliyorsun.
Enflasyon oranında güncelleme yapıyorsunuz.
Daha önceki Bolu Belediye Meclisi'nde kabul edilen bu sistemi Belediye Meclisi Nisan ayı ikinci oturumunda AK Parti Belediye Meclis Üyesi Burak Balaban hatırlattı.
Ee, biz o kararı o şekilde alınacağını düşünürken siz onu her ay yansıtarak yaptınız.
Balaban, kararı alırken enflasyonun yıllık olarak hesaplanmasını beklediklerinin altını çizdi.
Bizim bir aldığımız meclis kararı var. Suya her ay enflasyon oranında zaten otomatik olarak zam yapıyorsunuz. Yani
Güncelleme diyoruz ona biliyorsun.
enflasyon oranında güncelleme yapıyorsunuz. Almaz olaydık, evet, maalesef öyle bir karar aldık. Ben orada o kararı alırken şunu düşünmüştüm Sayın Başkan. Yok, yok. Şunu düşünmüştük Sayın Başkan. Yıl sonu değerlendirmede, yıl sonu değerlendirmede enflasyona bakacağız. Ona göre oturup karar vereceğiz yüzde yirmi. Ee, biz o kararı o şekilde alınacağını düşünürken siz onu her ay yansıtarak yaptınız. Yani biz onu yıl bazlı aldığımızı düşünmüştük.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ise kararın alındığı tarihte hükümetin enflasyon hedefinin yıllık yüzde dört olduğunu hatırlattı.
Şey,
Vallahi ben bu kararı alırken e, hükümetin, teşekkür ederim.
teşekkür ederim Sayın Başkan.
Hükümetin e, tahminlerine göre hükümet yüzde dört enflasyon hedefliyordu yıllık. Yıllık. E, eksiye düşerse, hükümetimiz ekonomide başarılı olursa, enflasyon eksiye düşerse ki Sayın Nebati'nin hesabına göre yıl sonunda onun hesabına göre yüzde otuzun altında tamamlamamız için bundan sonraki aylarda eksi beş, eksi altı falan diye devam etmesi lazım enflasyonun. Yüzde altmış birden otuza nasıl düşecek?
Enflasyonun düşmesi için Cumhurbaşkanı'na güvendiğini esprili bir dille aktaran Özcan, sabrettiklerini ifade etti.
Dolayısıyla ben düşecek umudundayım. Ben Sayın Cumhurbaşkanıma güveniyorum. Sabredin dedi. Sabrediyoruz biz. Ben yıl sonunda Sayın Cumhurbaşkanımız haklı çıkarsa suyun bugünkü rakamın altında olacağını öngörüyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Ben Reis-i Cumhur'a inanmak zorundayım bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na. Siz inanmıyorsanız söyleyin, inanmıyoruz deyin. Ben inanıyorum. Bizimkiler de inanmıyor ama ben inanmak istediğimden inanıyorum.